Üslü sayılar ikinci dersimizden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ondalık kesirlerin ve rasyonel sayıların pozitif ve negatif kuvvetlerini öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Şimdi önce rasyonel sayıların kuvvetlerini öğreneceğiz. Rasyonel sayıların kuvvetleri alınırken hem payın hem de paydanın kuvvetini alacağız. Bu tamam. İkincisinde ondalık kesirlerin kuvveti alınırken önce rasyonel sayı olarak yazacağız. Sonra kuvvetlerini alacağız. Evet, örneklerimize başlayalım. Bir dakika. Şöyle. Aşağıda verilen üslü sayıların değerini bulunuz demiş. Şimdi örnekler üzerinde öğrenilir zaten matematik. Burada bol bol örnek çözeceğiz. 2 bölü 3'ün karesi alınmış. Ne yapacağız burada? 2 bölü 3'ün karesini bulacağız. 2 bölü 3'ü 2 defa yan yana çarpacağız. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3. 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. Cevabımız 4 bölü 9. İkinci örneğime geçiyorum. Bu sefer üstüme baktığım zaman negatif bir sayı var. Eğer negatif bir sayı varsa benim üstteki negatiften kurtulmam gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Bunu ters çevireceğim. 2 bölü 3'tür. 3 bölü 2 yapıyorum. Şöyle bunda artı yapıyorum. Ne oldu bu? 3 bölü 2'nin karesi. Bunu şöyle de yapabiliriz. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Yan yana yazıp da çarparak da yapabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz yani. Geçiyorum 3. örneğimize. 3. örneğimizde eksi 3 bölü 5'in karesi. Ne yapacağız? Eksi 3 bölü 5'i iki defa yan yana yazabiliriz. Şöyle eksi 3 bölü 5 çarpı eksi 3 bölü 5. Az önce söylediğim yöntemle de yapabiliriz. Bununla da yapabiliriz. Farklı farklı yollarını sürekli deneyeceğiz zaten. Eksi çarpı eksi artı artı olduğu zaman yazmamıza gerek yok. 3 kere 3 9, 5 kere 5 25 bulunur. Evet, geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde üste baktığım zaman gene negatif. Önce şu üstteki negatiften kurtulmam gerekiyor. Ne yapacağım? Bunu ters çevireceğim. Eksi 1 bölü 4'ü ters çevirdiğim zaman eksi 4 bölü 1 olur. Burası 3 oldu. Şimdi eksi 4'ü 1'e böldüğüm zaman eksi 4'tür. Yani bu eksi 4'ün küpü oldu. Şimdi eksi 4'ü 3 defa yan yana çarpmak yerine şöyle yapayım. Parantezin dışındaki sayıya bakıyorum. Nedir? Tek sayı. Tek sayı olduğu zaman sonucum eksili olacak. 4'ün 3. kuvveti 4 kere 4 16. 16 kere 4 64 bulunur. Evet, örneklerimize devam edelim. Zaten dediğim gibi hani matematik örnekler üzerinden öğrenildiği için örnekleri bol tuttum. Konu anlatımı pek yok zaten. Evet. Eksi 3 bölü 2'nin eksi 4. kuvvetini alacağız. Önce şu yukarıdaki eksiden ne yapmam gerekiyor? Kurtulmam gerekiyor. Şöyle kırmızı renkle başlayalım.
Evet, yukarıdaki eksiden kurtulmam gerekiyor. Şuradaki eksiden. Bunu artı yapmak için diğerini ters çevirmem gerekiyor. Eksi 2 bölü 3'ün 4. kuvveti olur. Ne yapacağım burada? Eksi 2 bölü 3'ü 4 defa yan yana yazmak yerine direkt ben sonuca gideyim. Parantezin dışındaki sayıya bakıyorum. Nedir? Çift. Çift olduğu zaman sonucum ne olacak? Artılı olacak. Artı yazmama gerek yok. 2'nin 4. kuvveti 16'dır. 3'ün 4. kuvveti 81'dir diyorum. Geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde eksi 3 bölü 5'in eksi 2. kuvveti. Gene yukarıda eksi olduğu için bunu önce artı yapmam gerekiyor. Artı yapmam için diğerini ters çevireceğim. Eksi 3 bölü 5'i eksi 5 bölü 3 olarak yazıyorum. Karesi diyorum. Şöyle güzel yazayım bir dakika. Karesi. Gene parantezin dışındaki sayıya bakıyorum. Nedir? Çift. Çift olduğu zaman sonucum pozitif olacak. 5'in karesi 25. 3'ün karesi 9 olacak. Geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde 9 bölü 8'in eksi 2. kuvveti. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için hemen bu rasyonel sayımı ters çeviriyorum. 8 bölü 9 olacak. Karesini alıyorum. 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. Burada işaret incelemesi yapmadım fark ettiyseniz. Sadece eğer ki parantezin içi negatifse, buradakiler gibi negatifse işaret incelemesi yapıyorum. Zaten öbür türlü pozitif olacak. Diğer örneğimize geçelim. Eksi 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti. Ne yapacağım? Bunu ters çevireceğim. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için. Gene eksi 4 bölü 1 olur. 3. kuvveti. Eksi 4'ü 1'e böldüğüm zaman eksi 4 olacak. Üssü 3 oldu. Parantezin dışındaki sayı tek olduğu için sonucum eksili olacak. 4'ün 3. kuvveti 64 olur. Evet. Örneklerimiz bu kadardı. Şimdi ondalık gösterimle ilgili örneklerimizi yapalım. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulunuz. Ne yapacağız? Biz burada bunları önce rasyonel sayıya çevireceğiz. Rasyonel sayıya çevirdikten sonra geri az önce yaptığımız işlemleri yapacağız. Yapalım. Şimdi bu sayıyı 0,01'i kesirli olarak nasıl yazıyoruz? Rasyonel sayı olarak 1 bölü 100 olarak yazıyorum. 1 bölü 100'ün karesi oldu. 1'in karesi 1, 100'ün karesi 100 çarpı 100 10.000 yapar. Bunu da virgüllü halde yazdığım zaman 0,0001 olur. Geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimde 0,03'ün küpü istenmiş. Gene bunu kesirli halde yazıyorum. 3 bölü 100 üssü 3. 3'ün küpü 27. 100'ün küpü şöyle 1 milyon olacak. Bunu ne yapacağım? Bunu ondalıklı şekline geri çevireceğim. Şöyle 0,0000027 bulunur. Geçiyorum diğer örneğimize. Diğer örneğimizde 0,7'nin eksi ikinci kuvveti. Gene bunu önce rasyonel sayıya çevirelim. 7 bölü 10'un eksi ikinci kuvveti. Eksi ikinci kuvveti. Ne yapacağım? Yukarıdaki eksiden benim kurtulmam gerekiyor. O zaman bu rasyonel sayımı hemen ters çeviriyorum. 10 bölü 7. Bunun karesi. 10'un karesi 100. 7'nin karesi 49. Bunu bu şekilde bırakacağız. Devam etmiyorsa zorla devam etmenin anlamı yok zaten. Evet. Diğer örneğimize geçelim. 0,4'ün eksi ikinci kuvveti. Önce bunu rasyonel sayıya çevirelim. 4 bölü 10. Şöyle eksi ikinci kuvveti. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için bunu ters çeviriyorum. 10 bölü 4. Ters çevirdiğim için yukarıdaki artık pozitif oldu. 10'un karesi 100. 4'ün karesi 16. Bunu da sadeleştirebiliriz. Şunu 4 ile sadeleştirdiğim zaman 25. Şunu da 4 ile sadeleştirdiğim zaman 4. 25 bölü 4 bulunur. Evet. Geçelim diğer örneklerimize. Bunda da gene aynı şekilde örnekleri bol tuttum. Evet. Eksi 0,9'un eksi ikinci kuvvetini istemiş. Ne yapacağız burada? Burada bunu rasyonel sayıya çevireceğiz. Eksi 9 bölü 10 olacak. Eksi ikinci kuvveti. Hemen ters çeviriyorum yukarıdaki eksiden kurtulmak için. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için şöyle bunu bir dakika buraya alayım. Şu eksi 10 bölü 9 olur. Karesi. Burada ne yapayım? Eksi 10 bölü 9'u iki defa aynı yerine yazmak yerine önce parantezin dışındaki sayıya bakıyorum. Nedir? Üssü çift olduğu için sonucu pozitif olacak. 10'un karesi 100. 9'un karesi 81 bulunur. Diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizde eksi 0,05'in eksi 3. kuvveti. Düzenleyelim, gene bunu rasyonel sayı halinde yazalım. 5 bölü 100 eksi 5 bölü 100 üssü eksi 3. Bu yukarıdaki eksiden kurtulmak için ters çevirmem gerekiyor. 100 bölü eksi 5 ya da eksi 5 bölü eksi 100 bölü 5. Şöyle 3. kuvveti oldu. 100'ü 5'e böldüğüm zaman ne olur? 100'ü 5'e böldüğüm zaman 20 olur. Eksi 20 oldu bu. Eksi 20'nin küpü. Eksi 20'nin küpünü alırken de şurada önce işaretini belirleyelim. Parantezin dışındaki sayı ne? Tek sayı. Tek sayı olduğu zaman burası ne olacak? Eksili olacak. 20'nin küpü 400. 400 çarpı 2 8000 olacak. Evet. Diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizde 0,001 üssü eksi 4. Ne olacak? Burada eksi 1 bölü 1000 olacak. Üssü eksi 4. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için hemen bunu ters çeviriyorum. Ters çeviriyorum. 1000 bölü eksi 1 olur. Üssü 4. 1000'i eksi 1'e böldüğümüz zaman eksi 1000'dir. Eksi 1000'dir şöyle. Üssü 4. Bunu da yazdığım zaman nasıl yapacağım? Dışarıdaki sayıya bakıyorum önce. Nedir? Çift. Çift olduğu zaman sonucum ne olacak? Pozitif olacak. Hemen bunun dördüncü kuvvetini alıyorum. Şöyle. Yer yetmeyecek galiba. Biraz fazla yazmışız. Şöyle bir tane daha koyalım. Ne oldu bu sayımız? 1 trilyon oldu. 1000, milyon, milyar, trilyon. Evet. Geçiyorum son örneğimize. Son örneğimizde ne yapılmış burada? Eksi 0,6'nın eksi ikinci kuvveti alınmış. Burada hemen bunu ters çevirelim. Pardon, bunu rasyonel sayıya çevirelim. Eksi 6 bölü 10. Eksi ikinci kuvveti. Bunu ters çevirelim şimdi. Yukarıdaki eksiden kurtulmak için. Eksi 10 bölü 6'nın karesi. 10'un karesi 100 olur. 6'nın karesi 36. İşaretimiz ne olacak? Dışındaki sayı çift olduğu için işaretimiz pozitif olacak. Yazmaya gerek yok. Bunu 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 25. Bunu 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 9 olacak. Evet, bol bol örnek yaptık zaten. Matematik dediğim böyle örneklerle pekiştirilerek öğrenilir. Yani siz de bu örneklerden sonra kendiniz gidip test çözerseniz daha çok pekişmiş olacak. Videomuz bu kadardı. Zaten kısa kısa tutacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. 3. dersimizde görüşmek üzere.